Bataklık kamışçını. Ötleğengiller familyasının Locustella cinsine ait orta büyüklükte göçmen bir kuş türüdür. Dişi ve erkek aynı görünüştedir. Çoğunlukla çok geniş bataklık ve sazlıklarda, dere yataklarında, sulak bölgeler civarındaki sık bitki örtüsü içinde bulunur. Bulunması için illaki sazlık alanda olma şartı yoktur. Sulak geniş düzlüklerde sıkça rastlanır. Yurdumuzun kuzeyinde, Trakya ve Marmara bölgesinde, Orta Anadolu'nun batısı, güneyi ve Doğu Anadolu'da uygun yaşama alanlarında kuluçkaya yatar. Dünyada kuzey bölgeleri dışında Avrupa'da, Kuzey Afrika'da rastlanır. Yuvasını yere yakın ve sık bitki örtüsünün içine kurar. Sazlıklara bağladığı yuvasını yosun ve otlarla döşer. Kuluçkaya dişi kuş yatar. Fırat kıyısındaki bataklık alanlarda ve diğer su göletlerinin çevresindeki sazlıklarda gözlemlenebilir.